Simionex 1. Bölüm, Küçük Simi.
Ormanın kalbinde, sarmaşıklarla örtülü bir dev ağacın dalları arasında küçük bir maymun ailesi huzur içinde yaşıyordu. Bu ailenin en küçüğü olan Simionex, merakı ve oyunbazlığıyla dikkat çeken, sevimli ve zararsız bir yavruydu. Günlerini dallarda zıplayarak, su birikintilerinde baloncuk kovalamaca oynayarak ve annesinin sımsıcak tüyleri arasında uyuyarak geçirirdi. Fakat bir sabah, ormanın huzurunu bölen yabancı bir uğultu yükseldi. Metalik sesler, kırılan dallar ve ürkek çığlıklar göğe karıştı. Bilim insanları, bir grup koruma eşliğinde geldikleri ormanda Simionec'i bir ağacın tepesinde kıstırdı. Uyuşturucu oklarla etkisiz hale getirdiler ve ailesinin gözleri önünde onu kaçırdılar. Simionex, bilincini kaybetmeden önce annesinin korku dolu çığlığını ve abisinin uzattığı pençesini son kez gördü. Ardından karanlığa gömüldü. Gözlerini açtığında artık gökyüzü değil, soğuk lambaların titrek ışığı vardı. Cam tüpler, kablolar ve yabancı insanların fısıldaşmaları arasında Simionec'in hayatı sonsuza dek değişmek üzereydi. Devamı ikinci bölümde.